Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla CraftRise videosu çekiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne?
Hoş bulduk.
Tamam bak, ne yapacağız? İşte Bedwars oynayacağız. Sonra videoyu bitireceğiz. Bitecek. Bu kadar. Yapacak başka yani e, şey inan bilmiyorum.
Evet, çok basit bir video. Evet. Yani. Onu ben de yapıyorum aga.
İnan bilmiyorum.
Ben de inan bilmiyorum kardeşim. Kardeşim inan bilmiyorum.
üç yüz otuz sekiz M S ne?
Ben, ben de inan. Hiç, hiçbirimiz inan bilmiyoruz be.
Acılara yarıyor kork.
Efe, Efe girme girme girme.
Girme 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 girme.
Gir aga şimdi.
Dikkat et Efe, başka şeye girmeyesin.
Kemal neredesin lan? Şoç.
Acılara yeri yarık.
Aga bana acilen bir tane shader lazım ha.
Niye?
Kara, çok karanlık.
Olsun.
Aa bir dakika lan. Ee, ayarlar. Neredendi lan o? Ha, dur.
Beyler benim kanala benim kanala abone olun ya, değil mi?
Tamam.
Benim kanalım yok.
<laughs> Hadi aga be. Vurgu. Lan bir yedi animasyonlarını açmamışım ben. Onlar çok güzel.
Efe kendisini Efe kendi kendine efekt yapıyor beyler. Efe, Efe'nin kendisi efekt beyler. Kendisi M- N P C.
<laughs>
Bela sarıları kırmaya gitsek mi?
Şimdi direkt rushlamayı mı planlıyorsun?
Yani.
Efe bence Köfteci Yusuf öldürme planı yapıyor aga.
<laughs> Köfteci Yusuf.
Zaten oğlum.
Köfteci Yusuf.
O köfteci.
Aga yok yok, köfteci Köfteci Yusuf suikast planı düzenliyor Efe.
Evet evet Yusuf yoksa
Bela bizim base'e gelen bir sarı haini var.
Yusuf yoksa ay Efe yoksa düşman mı? Deden deden. Er geldim bu arada beyler, ben base'de. Şimdi geldim.
Arkadaşlar bu arada
E, Metin'in de kanalına abone olmayı unutmayınız.
Efe
Ben ortaya gidiyorum beyler.
Aga! Bizim base'e sarı geliyor diyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Allah. Hani oğlum gel, gelemez ki bize.
Oğlum buraya doğru yol çekiyordu.
Ben ortaya yol çekeceğim.
Tamam.
İnan bilmiyorum kardeşim.
Vurgunum ya.
kardeş sarılara gelecek misiniz?
Ortaya gideyim mi?
Geliyorum kanka.
Hop ortadayım aga.
Kemal o arkaya doğru gelen kişi sen
Ortadayım. Bak şimdi.
Hayır!
misin?
Hayır! Kırdım! Kırdım kırdım kırdım.
Helal olsun.
Evet lan.
Helal olsun.
Zümrütler nerede lan? Ha yukarıda galiba Zümrütler değil mi? Ha. Tam orası Zümrüt. Adam.
Ya abi.
Ama adamın gözünün önünde adam beni görmüyor lan bu. Hop.
Yoksa adam acıları yürüyor.
Adam mal aşağı düştü ya.
Korkmuyorum olabilir mi?
Ah, adam aşağı. Ver e, e, Efe.
Hı.
Bizim base'den ortaya doğru yol çeksene, benim bloğum bitti.
Aga dur dur, sarılarla kapışıyorum.
Lan o zaman şey çeksin.
Tamam
Efe.
Arkadaşlar
öldürdüm.
Efe öldün mü?
Öldüm.
Tamam gel ortaya doğru yol çeksene, ben ortada kaldım mı? Benim.
Aga blok alıyorum.
Al gel hadi. Bekliyorum seni.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Efe Mete'nin kanalına linke koyacaksın değil mi?
Acıları.
Evet ya, değil mi?
Koyacağım. Koyacağım.
Ha, adam olacağım öyle kölem.
Evet tamam.
Kölem.
O benimkini koymuyor ama olsun.
Tövbe. Ne? Oğlum gelsene ortaya, yol çekseniz artık. Konuşamadım. <laughs> Allah Allah ya. Ben burada yarım saattir bekliyorum ya masum masum. İnsan arkadaşına bir yardım eder. Değil mi beyler? İnsan arkadaşına bir yardım eder.
İnsan arkadaşına yardım etmez. İnsan, insan arkadaşına
Ne diyorsun? <laughs>
Dilim dönmüyor.
Al şu bloğu. Şş. Şş. Bak atıyorum blok.
At.
Dal sarkar, kartal sarkar, dal sarkar ve
Of. Bir de takla atıyor blok ha. Efe geliyorum.
Gel.
kesinlikle.
Efe bekle, girme.
Kaç el zümrütüm var ki?
Efe fırına girme.
Kaç
Efe fırına girme. Efe fırına girme.
kaç şeyim var?
Of nasıl renk attım, adam neye uğradığını şaşırdı.
Efe bana baksana.
Kaç sen sen konuş.
Ben.
Sen çok tam bir çocuğusun.
Evet. Ne diyorsun amına kodum? Senin amına bacını karın kızın teyze.
Ne oldu lalesi?
Ben görünmezlik içip gidiyorum kırmızıyı kırmaya.
Kır.
Bak gidelim.
Aga Twitch'te yayın yapmaya mı başlasam acaba?
Neden?
Ya gezeceğim ya.
Ben görünmezim.
Arkadaşlar kanala abone olacaksınız değil mi?
Kırmızı bir tık galiba şey yapmış.
Ya hangi şerefsizin evladı acaba elmas seçecekti?
Ee,
Kemal ay Mete.
İyi oğlum, sıkıntı yok. F olsaydı tabii.
ha. Adamı blokla dalıyorum artık. O kadar profesyonelim ki. Adamı blokla öldüreceğim.
I am professional.
Professional nigger. Adam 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 ananı avradına.
Arkadaşlar
Adamlar beni var ya çatır çutur yediler. O adamlar bir kişiydi, iki kişi oldular. Beş kişi oldular, beş kişi.
kaç tane ateş topu barındırıyorsun sen ya?
Kim, ben mi?
He sen amına koyayım. Aga ben bu adamı alamam ki ya. Ben bu adamı alamam ki ya.
Ya.
Aga almam ama köpek ölme sesi geldi. Cidden de köpekmiş ya.
Şş. Kemal al şunu.
Oy eyvallah.
Aga gap lazım ya.
Ah.
Bana layık
Ah.
Tamam aldım aldım.
düşler.
Yiyorum.
Benden önce.
Tutsak beni.
Ha burada mavi var.
Biliyorsun sen de ince.
Arkadaşlar loncamıza gelmek istiyorsanız
Gelmeyin beyler bunların loncası.
yorumlara,
Slash.
Bunların,
yorumlara isminizi yazın.
bunların loncası fakir fukara loncası beyler.
Kes, kes lan sus. Sen Osmanlı'ya fakir fukara diyemezsin gör.
Derim.
Kimsin sen?
Babaannem. Yatağımız kırıldı aga.
Aga opsi. Maviler opsi.
Olabilir.
Arkadaşlar sakın Mete'nin kanalına abone olmayın. Eğer on yaş altıysanız olabilirsiniz.
Siktir git.
on, on yaşlıysanız
Efe.
Ha.
Sen de niye, sen de niye parlak lan?
bu yaşta I Q sahibi.
Ne?
CraftRise. Ben de gece, sen de niye sabah? Yataş.
Niye sabah olmasın?
Niye, ol, niye olmasın değil mi yani? Ayıp ediyorsun.
Oğlum benim ekran mı açık?
Aha. Dayının da benim.
Ya nerede açık be? Kemal'inki açık oğlum.
Kemal'inki açıkmış. Ben de diyorum kiminki açık yani yayın olarak.
Bela maviye gelecek misiniz?
Hayır.
Ne gerek oğlum, elmasa çekmemişler mi? Obsidian yapmış adamlar.
Hayır. Aga obsidyen tamam da gelin bir öldüre öldüre şey yaparız.
Ha mavileri mi? Geliyorum geliyorum zaten.
Ama
Ben gelen mesela.
Tamam.
e, kazma al.
Arkadaşlar Efe çekiliş yapıyor. Aranızdan yedi kişiye G X yedi bin yedi yüz verecek.
yedi yedi kişiye M V I P çekilişi yapacak Efe.
Oo abart abart.
<laughs> yedi kişi M V I P çekilişi.
Ama Mete'nin kanalında çekiliş var arkadaşlar.
Git lan.
Sakın ama sakın kaçırmayın.
Alın lan size ok.
Ama opsiyon olmuş harbi ya. Oğlum ciddi ama.
Ananı sikeyim.
Kemal niye daldığını söylemiyor kanka, üste doğru çık.
<laughs> Bana adam geliyor bana. Amına kodum piç seni. Yat lan aşağı.
Aç at
Se.
Burası otopsi tehlikesi bir aşkın.
at.
Oy.
Hayır hayır.
Hayır, hayır ya, hayır ya. Hayır.
Hayır ya. Hayır ya, olamaz ya.
Birkaç şey tehlikesi bir aşkın. Zık zık. Sen ne konuşuyorsun ki ananı sikeyim.
Zınk.
Zangin dongi tikkiri tikki.
Zık zık. Kim yaşıyor lan acaba tek? Seleme Geze.
Hadi.
Arkadaşlar Efe'ye arkadaşı katabilirsiniz. Seleme Geze'ni hepinize kabul edecek.
Ne?
Mete'yi de atabilirsiniz.
Herkes.
Mete herkese kabul etmiş.
Ne diyorum lan? Ben herkesi kabul etmem ki oğlum, manyak mısın?
Egolu.
Kes lan.
Beyler.
Hadi başlat.
Hocam.
Esam bebe.
Hadi başlat.
Efe lan.
Hadi Efe başlat.
Aga Hazreti İsa'yı koymuşlar.
Nereye? Lan!
Haz- Lan Hazreti İsa var.
Lan!
Lan Mete gel lan gel Hazreti, Hazreti İsa.
Hazreti İsa?
Aga
Abi Hazreti İsa koymuş.
Hristiyan oluyorum gel.
Lan ben bir daha bu oyun oynamıyorum ya.
Ben bir oynamam gel.
Bir daha oynamam aga ya. Harbi oyun.
Chicago.
Ay, ben çıkarım.
Ya ağzını sıçtım.
Bay bay.
Geri zekalısın, nasıl öyle bilirsin? Bence turda oynayalım çünkü bana takipçiler.
Anladığım her şeyi sıfırladım ben ya.
Böyle oyununda.
Lan ne yaptın?
Evet.
Heh.
Mete komboyu nasıl açıyorduk lan?
Açarak. Mod ayarlarını açıyorduk oğlum.
Oy. Tamam lan tamam ya. Tamam lan. Lan tamam lan lan tamam oğlum lan tamam lan. Lan anladım tamam tamam. Uy, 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 uy.
Öyle mi olmuş kanka ya?
Ha öyle olmuş.
Olmayacak aga öyle işte.
Nasıl olmuş?
Ananas ol.
Çok mu komiksin lan yarram?
Evet. Evet.
Ya yalamak ister misin?
Hayır. Senin için yalan.
Beyler bu maç son tura.
Niye?
on dakika olmuş.
Olabilir.
Arkadaşlar Efe oynayamıyor. Gel, bence Mete'nin bir kanalını izleyin.
<laughs> Ya benim kanal izlemenizi istiyorum ya. bin iki yüz elli abone herhalde. Hatırladığım kadarıyla.
Efe bizim okulda bir tane bin abonelik çocuk var biliyor musun?
Ne, bizim sınıfta mı?
Evet ben geçen gün onunla aynı maça denk düştüm.
Kim?
Tekirdağ'da yaşıyor mu dedim. Nerede yaşıyorsun dedi. Tekirdağ dedim. Ben de Tekirdağ dedim. Nerede okuyorsun dedi. Ben Tekirdağ dedim. Ben de orada okuyorum dedi. Çocuk kanalına baktım. Çocuk bin abonesi var. Soruyorum.
Sekizlerden değil miydi oğlum o?
Bilmem. Soruyorum çocuğa. Ee, sen işte bir şey yapmak isteyen var mı diyorum yani benim abonem var diye. Fotoğraf çekinmek isteyenler var diyor bana.
Siktir git ha.
Mete sen de fotoğraf isteyen, çekinmek isteyen var mı?
Yo, bana kimse.
Mete sen bir tane handcam kursana lan. Takipçilerin belki seni yolda keser de haraç keser senden.
<laughs>
Değil mi kanka? Aynen.
Aga onu zaten kanalında bir tane şey e, nasıl desem klavye şeyi yaptığı var. Klavye mouse elleri gözüküyor.
Abi mouse cam, mouse cam.
Mouse cam. Ama bak şimdi yüzündeki yanakların tombişliğiyle ellerinin kısa olması hiç şey değil.
Var oğlum.
Bence onu çakma aldın sen.
Sen sen N P C'sin evet.
Ben hemen N P C'yim kanka.
Hadi Kemal.
Ben gerçek.
Hadi çekersin Kemal.
Ben Türkiye simülasyonu tarafından üretilmiş bir N P C.
Kemal hadi. Başaracaksın bu yolu. Hadi Kemal.
Kemal Sunal. <laughs>
Sen sen. Seni abi Mehmet'e götten siken diyeceğim ha.
Ne diyorsun lan ama? <laughs>
Adamlar en stone yaptı. Çekeceğin zamanı.
Anana diyorum.
Ya ben bir elmas set oldum birazcık ya.
Göt lalesisin işte sen.
<laughs>
Acılara yarıyor. Korkmuyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ay ay ay.
Selam.
Ay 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 ay.
Lan Mete bugün de canlı yayın yapak mı?
Ben yaptım oğlum zaten bugün. Yaptık yani.
Gece gece gece.
Yaptık yaptık.
Gece kalabilirsem yaparız.
Bence bu gece de yap.
Gece korku oyunu gireceğiz ben de.
Ben de buna tutuluyorum buyur.
Ben de bunu tutuyorum. Bayır.
Hallerim kırılay.
Sarı, sarılar kişi, sarılar iki kişi, sarılar ayak mı?
Kemal.
Alir.
Kemal.
Heh.
Yaşa azar.
Yaptı mı oldu mu yetmiş beş Hertz?
Yaptı.
Aga tamam, videodayız. Devam ettirmeyin şu konuyu.
Çok konuşma lan. Arkadaşlar Efe'nin bilgisayar bilgiçliği o kadar düşük ki benim monitörümü bozuyordu az kalsın.
<laughs>
<laughs>
Ah ellerim kırılaydı. Keşke oynayamaz.
Öldün mü lan?
Yo.
Öldürdüm.
Yo.
Sarılara bak.
Yeah.
Sarılara bak.
Bana bak sigaramızı al.
Arkadaşlar Efe'nin hayattaki tek becerisi cidden sarısını.
İki adezen, iki tripal.
Minikal.
Aa çir düşünsene. Cüne neydi lan o? Düşünsene.
Ha.
Neydi lan onun adı?
Kimin?
Düşünsene.
<laughs> Aga dur dur dur. Adamın adı aklıma gelmiyor.
Aha ellerim kırılaydı.
Neyse düşünsene. Düşünsene kralsın. Metin Oktay.
Heyecandan götür.
<laughs> Metin Oktay ne alaka?
Ha?
Metin Oktay.
Efendim? Efendim? Metin mi? O kim ama ne? Ay.
Ya çir düşünsene.
Kapandı.
Yılmaz Güney'sin. Çirkin kral. <laughs>
Bela sarılara artık kaç kişi gitmemizi bekliyorsunuz?
bin beş yüz.
Combo.
Ya tek kişiymiş zaten, dur ya.
Ecevit Bülbül.
Ya abi çabuk gelsenize şu sarılara.
Efe sakın Beyze gelme.
Fener ben kırmızıların base'e kaldım geldim yani.
Ah ellerim kırılaydı. Kemal çabuk sekiz bin altın, dört bin demir, iki iron golem, üç tane demir kılıç.
Aa dördüncü Rafet arıyor bekle.
Aç. Git aç.
Allah belanı vermesin orospu çocuğu.
Şşş hocam.
Oğlum ya gittim oğlum kırmızıların yok. Kırmızı, kırmızıların be- beyzi yok. Yani yatağı yok.
Aga bekleyin iki dakika Rafet'in
Beyler,
Varmış pardon.
özeline gidiyorum.
Aha ellerim.
beyler ben edit edit yapıp geliyorum.
Aha ellerim. Tamam.
Edit yapacağım.
Efe yap. Efe'ye sen editi.
Aga bana da yapar mısın lan?
O yirmi liraya yapıyorum.
yirmi liraya mı?
Hayır abartma.
İlk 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 şeye ilk şeye bedava yaparım, şaka şaka.
Hey, Yılmaz değil.
Seve seve kanka.
Kım kral.
Olur kanka, atarım videoyu sana.
Aga galiba Rafet bana çıktı ya.
Tamam. Ama bak CapCut'tan yapacağım ha.
Olur, sıkıntı değil.
CapCut çok kötü uygulama, oradan yapma kanka. Uçarken.
Kanka Adobe Flash Player'ından şey rakip kanka.
Mete sen yap çok biliyorsan.
Ya ananı s**eyim ya.
Ben yapamam aga.
Kırpma yapıyor anca. Fakir.
Kes sen bir edit de yapıyorum oğlum.
Tamam gel lan göstereyim sana edit yapışımı.
Ama CapCut'tan niye yapamam? CapCut, bu arada CapCut'tan yani Cap, CapCut uygulaması telefonda yapabiliyorum ama bilgisayardan yapamıyorum. Ancak bilgisayar çok zor oğlum.
Bilgisayardan yaparsın ama Google'dan yapamıyorsun.
Bilgisayardan çok zor aga.
Aga sarılara gelecek kimler var?
Bir Beyler ben bir edit yapayım da böyle güzel bir edit yapacağım.
Sarıların bezi nerede ki?
Ya da dur şöyle bir yapayım.
Efe bekle geliyorum.
Çabuk oğlum.
Geliyorum bak ya- yapıyorum yolu görüyor musun beni?
T N T'm var mı?
Ne çeksem?
Yok niye?
Adamların en taşı da o yüzden.
E alırım oğlum, kazmam var.
İyi.
Abone oldum Efe.
Sağ ol kardeşim.
Karşım. <laughs>
Efe ben de yükseliyorum. Nerede adam Efe?
Bak burada oğlum, bak dibimde, atla sen.
Atlayayım.
Atla oğlum, beni tutuyor. Ya beni tutuyor, atlasana.
Okey. Kırdım.
Helal.
Aa, beni düşüremedi. Hop. Abi sıralar, sıraların yatağı yok. <clears throat> Efe girdin mi? Gir.
Ya.
Gel, gel koş aga. Koş aga. Adamlara koşuyoruz koş. Bunların yatakları yok ki zaten.
Ah ellerim kırılaydı.
Allah düştü aşağı.
Yalana bak yalana.
<laughs> Ah ellerim kırılaydı.
Rafet hala seninle barıştığımı bilmiyorlar.
E söyle kanka.
Sonra engelliysin amına koyayım değil mi çocuk?
Abi ne diyeyim yani?
Ama bu zamana kadar öğrenecek aga.
E söyle, araştıra alıştıra şey yapacak.
Ananı sikeyim senin ben Efe.
Onu sikiyorum.
Ben ne yaptım oğlum?
Oğlum ben de öldüm, Allah belanızı versin. Çık.
Nerede lan o?
Neredesin lan?
Hayallerim kırılaydı.
Oğlum nerede bu?
Ananın. Bir herkes çıkıyor.
Ne dedi kanka Rafet?
Boş ver.
Orası bir şey. <laughs> Ama kırmızılar en... Oğlum kırmızılar o kadar gelişti ki orada.
Kimle konuşuyorsun falan mı dedi?
Ben...
Yo.
Lan kırmızı burada lan.
Aga gel gel kırarız.
Kırmızı. Kırmızı attım aşağı bunu. Ah ellerim kırılaydı.
Kemal T N T'in var mı?
Bırak kırmızıyı.
Efe base'e girme Efe Efe base'e girme. Dur dur.
Ben base'de değilim ki.
Kemal base, Kemal base'e girme Kemal.
Biz base'de değiliz. Biz kırmızılara doğru ilerliyoruz.
Ha, be, be, bekle ben de geliyorum o zaman.
Kemal set çekin, bir dakika bekle. Bir altında. Heh tamam.
Beyler bekleyin ben de geliyorum.
Tamam oğlum biz ilerliyoruz. Sen ortadan gel.
Neredesiniz şu an?
Yeşillerin base'inde.
Ben de kırmızıya gideyim. Kırmızı bir tane kırmızı kırmızı bir tane kırmızı ortadaydı, onu öldürdüm.
Bekle bekle.
Ama ne ama base'lerin nerede olduğunu bilmiyorum.
F.
Ha.
Kanka sen kapak fotoğrafını nasıl yaptın?
Abi kırmızı kırmızı burada.
Kapak fotoğrafımı mı? YouTube şeyi mi?
Aynen. Bedwars var ya, Bedwars.
Aldı.
Bedwars'ınkini yapmışsın ya.
Ha, onu araştırman lazım kanka. Craftrise Be Bedwars P P yazacaksın. P P. Sonra oradan Google'dan
Onu kendisi yapmadık ki zaten.
Ha sen oradan yaptın.
bulacaksın.
Tamam. Okey okey tamam tamam.
Beleşi yaptı.
Okidoki.
Efe beleşi yaptı.
Gerizekalı onu da atamadı.
Efe benden çaldı bir de.
Tamam ben sana bulmak ne çekiyorsunuz şu an?
Bedwars. O, Mete kıracağım mı?
Ama adamlar en ensle kaplamış agam. Aman agam ananı avradım uçtum oğlum ben.
Agam T N T'in yok muydu? Bekle alma.
Adamlar beni, adamlar beni uçurdu aga, uçurdu. Sağ ol kardeşim adamsın.
Sen niye topluyorsun aga?
<laughs> Adam. on demir lazım, on demir. üç altın olan var daha. Ben altı altın verseniz altı altın.
Bende yok. Gidiyorum şu an.
Ahel ahel ahellerim kırılaydı.
Bye.
Bela hani biz korumaydık ya.
Ah ellerim kırılaydı, malayken kırılaydı.
<laughs> Ya.
Gözlerim.
Allah belanı versin senin.
Bu arada Windows'u etkinleştir harbi sana Furki doğru diyor ha.
Mal <laughs> Kim?
Furki.
Senin ananı sikerim bak çocuk ya. Param mı var yapayım?
Neyi be?
Etkinleştirmek paralı değil ki oğlum.
Neyi be?
Ama, e, paralı oğlum.
Ben bedavaya yaptım.
Nasıl para değil kanka? Nasıl yaptın abi? Bana da yapsana.
Dur ben eve gidince yaptıracağım sana, bekle.
Ekran için yap iki dakika. Ekran için yap iki dakika.
Tamam dur. Bir tane video atayım ondan yap.
Tamam. Sen oradan mı yaptın? Bu arada elmas kazmam oldu, gidip kıralım istersen.
He.
Onlar bizim
Ben ben kırmızılara gidiyorum.
Bekle.
Çabuk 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 çabuk.
Atıyorum.
adam aşağı düşmemiş.
What the fuck is going on nigger? Ben çıktım orada Craftrise'dan. Ekran açıyorum kanka ya, yap istersen. Bir videodan, bir tane videodan mı izleyeyim?
Kemal.
Bir tane videodan izle. Bir tane videodan
Hı.
Alırız kanka.
izle yap.
Okay.
Hı?
Alırız. İki T N T'm, iki ateş topum var. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Nigger. Yürü git.
Hadi atsana artık. Kemal.
Yürü git.
Ay Kemal diyorum ya.
Kanka dur bekle. Videoya bakıyorum da.
Ya aga ne en sonu en sonu ya.
Yani bekle.
Opsi yapmışlar adamlar. Niye söylemiyorsun ki?
Ben nereden bileyim aga?
Aga ben sana demiyorum, Mete'ye diyorum.
Ne?
Aga adamlar opsi yapmış.
Dedim ya oğlum ben sana opsi yapmış diye.
End taşı yapmış dedin.
Hayır, opsi de yapmış dedim.
En taşı derin aga.
He, o zaman sıkıntı oraya gel.
Kemal kırmızının base'ine geldiğin zaman söyle, ona göre aşağı ineceğim.
Tamam.
Adam çünkü base'inde tek kişi, kırabilirim ama çok zor olur. Neredesin şu an?
Yoldayım.
Ateş topumu da kullandım gerizekalı gibi. Adam başımda bekliyor, atlayıp öldürebilirim. Üç tane de gap'im var ama sıkıntı olan e, e, obsidian işte. Kazman var mı?
Tek kişi mi? Tek kişi mi?
Hadi Kemal, ay hadi Yusuf.
Şu an şu an e, şeyinde, base'inde tek kişi sadece.
Heh, tamam.
Dur.
Atla!
Attım Mete.
Aga atladım ya.
Ben o zaman iki dakika A F K bekleseniz beni.
Zekalı ne bekliyorsun mal?
Dur lan dur dur.
Ben de çıkıyorum. Efe aç canlı yayın.
Bekle.
Sil bu videoyu da.
Yo.
Ben de bugün neredesin? Bilgisayar.
Hadi.
Ya bugün neredesin? Bizim ben de neredesin?
Ya abi. Ya of. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. iki üç dakika için yorum atarsanız da iki üç dakika içinde benden bir, bir kalp alacaksınız. O zaman hepinize iyi akşamlar.